Şahsı adına söz sırası İstanbul Milletvekilimiz Sayın Ali Kenanoğlu'na aittir.
Başkan, değerli milletvekilleri, bugün 9 gündür bütçeyi konuşuyoruz. Biz de bununla ilgili muhalefetimizi yapıyoruz. Ve burada işte İYİ Parti grubu, HDP grubu, CHP grubu bütçeyle ilgili birçok konuda hem genel siyasi konularda hem de bütçe üzerinden görüşlerini dile getirip tespit ettikleri bir takım eksikleri burada sunuyorlar. Ancak şu dikkatimizi çekti ki her konuşmacıya AK Parti grup başkan vekilleri mutlaka cevap veriyorlar. Ve bu cevapları verirken de şöyle bir şey var. Hani her biriniz mutlaka bir kredi kartları merkezini aramışsınızdır. Ya da bir sular idaresini falan aramışsınızdır. Bir çağrı merkezi vardır, karşınıza çıkar çağrı merkezi. Siz ne söylerseniz söyleyin o çağrı merkezi aynı cevabı verir. Burada 9 gündür AK Parti grup başkan vekilleri iki temel cevap veriyorlar. İki temel cevap. Bunlardan bir tanesi şu. AKP 16 yıldır seçim kazanıyor. Öyleyse biz haklıyız, biz doğruyuz.
Sayın Cora, Sayın Cora lütfen.
İki, Türkiye demokratik bir devlettir. Yargı bağımsızdır. Özgürlükler boldur. Bu iki temel cümleyi her seferinde çağrı merkezi gibi burada bütün muhalefet partilerine cevap olarak söylüyorlar. Şimdi dün biz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrencilerin düzenlediği bir paneldeydik. Milletvekilimiz Murat Çepni ve milletvekili adayımız Veli Saçılık'la beraber. Şimdi gittiğimizde şunu gördük arkadaşlar. ODTÜ'ye biz gideceğiz diye, orada panel düzenlenecek diye sınavlar iptal edilmiş. Okul kapatılmış, bütün öğrenciler tatil edilmiş. Niye? Biz gideceğiz orada panel yapacağız. 19 Aralık cezaevi katliamlarını ve 19 Aralık Maraş katliamıyla ilgili sunum yapacağız, anma yapacağız. Buradan kaynaklı olarak okul tatil ediliyor, sınavlar iptal ediliyor ve burada siz hala özgürlüklerden, haktan, hukuktan bahsediyorsunuz. Veli Saçılık çok önemli bir şey söyledi orada. Bunu aktarmak isterim. Dedi ki ya doğru söylüyorlar aslında, ifade özgürlüğü var. Bizi her gün ifadeye çağırıyorlar dedi. Öğrenciler ifadeye gidiyor. İşçiler ifadeye gidiyor. Doktorlar ifadeye gidiyor. Öğretim görevlileri ifadeye gidiyor. Her gün ifademizi alıyorlar. Bu ülkede ifade özgürlüğü böyle var dedi yani. Şimdi değerli arkadaşlar, 16 yıldır seçim meselenize de Sayın Demirtaş şöyle bir cevap vermişti. Demişti ki gelin devleti desteğine güvenmeden, gelin özgürlükleri önünü açarak, medya üzerindeki baskıyı ortadan kaldırarak adaletli bir şekilde seçim yapalım. Her hafta yapalım, her hafta.
Şimdi böyle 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 laflarla, sözlerle bu işler sonuçlanmaz. Değerli arkadaşlar, bugün Maraş katliamının yıl dönümündeyiz. Maraş katliamında bugün ne oldu? Bugün Maraş katliamının yıl dönümünde her şeyi dile getirdiğimizde sürekli şunu söylüyorsunuz. Dış güçlerin işi, dış güçlerin işi. Bizim şimdi bahsedeceğim, vakit verirlerse bahsedeceğim.
Genel kurula hitap edin siz.
Bizim Bektaşi böyle başı derde düşmüş, bir sıkıntısı varmış. Kasabada sürekli dolaşıyormuş. Her şey Allah'tan, her şey Allah'tan diye. Kasabanın serserisi de ensesine bir tane vurmuş bunun. Ondan sonra demiş ki Bektaşi böyle sert bir şekilde bakınca, ya ne bakıyorsun demiş, her şey Allah'tan. Ben de demiş, biliyorum her şey Allah'tan da bu dengesiz psikopat haşa huzurdan kimdir, ben esas onu merak ettim. Kimin elini kullanıyor onu merak ettim diyor. Şimdi Maraş katliamını sadece dış güçlerin oyunu diye atlatamazsınız. Bugün Cemevi Başkanımıza bir tebligat yapılmış ve Maraş Cemevi Başkanımıza yapılan tebligatta deniliyor ki Maraş'ta her türlü etkinlik ve anmalar 31 Aralık'a kadar durdurulmuştur, yasaklanmıştır. Anmayı böyle mi yapacaksınız? Berlin'e gidenleriniz olmuştur. Berlin parlamentosunun önünde şu fotoğrafla karşılaşırsınız arkadaşlar. Ben gittim gördüm orada. Berlin parlamentosunun önünde Yahudi anıt mezarlığı vardır. Parlamentonun bahçesinde bu. Niye? Katliamla, soykırımla yüzleşmek için vardır. Siz ne yapıyorsunuz? Siz Cemevi Başkanı diyorsunuz ki Maraş'ta hiçbir anma yapamazsınız. Şimdi size vaktimin yettiği ölçüde Başbağlar katliamına değineceğim. Hani her dediğimizde Başbağlar diyorsunuz ya. Başbağlar katliamı saat 8'de, akşam 8'de gerçekleştiriliyor. Köye 25 kilometre ötede jandarma olay yerine 14 saat sonra geliyor. Olay yerinde 585 boş kovan bulunuyor.
Sayın Kenanoğlu toparlayın, toparlayın. Bir dakika veriyorum, toparlayın, bitirelim.
Bakın mahkemeler Erzincan'a ve İzmir'e taşınıyor. Aileler diyor ki bu bir sürgündür diyor, sürgündür. Ve Başbağlar katliamının mağdurlarına sahip çıkılmıyor ve o katliamdan zaman aşımıyla kapatılıyor. Dava hiçbir tutuklu yok. Ve aileler 2013 yılında meclise dilekçe veriliyor. Diyorlar ki bir araştırma komisyonu kurulsun diyorlar. İktidar belli ve o komisyon kurulmuyor, reddediliyor. Sizin Başbağlar'a bakışınız da bu. Ne anlatayım ben size? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.